Halil İbrahim sofrası kurdum. Ama kampüse bakın. Her yerde böyle yaprak var yani. Umarım derse yetişirim. Benim genel şey ya. Genel halim yani. <laughs> Yetişebiliyorum da son ya 40 dakika 40 geçe ders bitiyor. Ben 40 geçe sınıftayım falan. Olsun olur.
Abonman. Abonman. Öğrenci.
Yeni hayat.
Niye ne oldu dün?
Ne bileyim öyle ilan etmiş bulundum.
Pazartesi falan da değil. Ne pazar?
Vlog çekmeye başlayacağım anladım dedim ki yeni hayatım ne bileyim. Bugün productive dedim.
Aa şey de yapsana bak mesela genelde çok şey oluyor. Bir günde ne kadar harcıyorum işte bir günde ne yapmıyorum.
Bir günde milyon dolarlar harcadığım için.
İşte baba babam görmesin bunu diyor.
<laughs>
We will ask some other questions about Kurtlar Vadisi later. Yes.
Benim yurdum var ya o kadar soğuk. Yani totem donuyor ya. Şu an bir topluluğun toplantısına gidiyorum. Ve ben genelde kaçırıyorum bu arada. Genelde bu haftada var ya her şeyi kaçırdım. WhatsApp'ım falan bozuldu. İnsanlar anında yazıyor. Gelin şuradayız diye gitmek gerekiyor ama gitmiyorum. Çünkü unutuyorum ya da unutmadan öte bakalım göremiyorum yani. Geç görüyorum. Onu çözmem lazım. Öyle.
Buraya ne olduğunu anlamadım bu arada. Tekrardan ektiler çok yüksek ihtimalle. Siz bunları gördünüz mü? Bunlar bizim bu arada bir böyle şeyimiz var. Makinemiz var. Hatta oha lan bundan bir sürü var. Wow, bundan yapmışlar. Ben bunun makinesini gördüm. Aha bir dakika. O tarafta da bir şeyler var. Aşırı ütopik geldi bir an. Böyle
Burası bir düzenli.
Ben Berkan. 2022 yılında ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yaklaşık pandemi zamanından beri.
Bir şeyler başarıyorum bu arada.
Başarılı.
Ben bir şeyler yazabiliyorum.
Format çok zor. Doğru. Çok doğru söylüyorsun. Aklıma geldi. Evet, format.
Format atmayı inanamadım bence.
Şimdi arkadaşlar şu an benim size
Arda'nın kodu çalışmıyormuş.
şöyle bir şey gösterebilirim.
Bilmiyorum. Bak benim amacım şu an buradaki girdiği almak. Sen buraya gelir misin? Sen bir şeyler biliyorsun.
Ha, ne oldu?
<laughs> Bak.
Ne oldu?
Sen bir şeyler <laughs> Bak int yaptım ve tarihi alacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Ne alacaksın?
Sonra tarih alacağım.
Tarih mi? Tamam.
Sonra print diyeceğim. Tamam mı?
Tarih sadece yıl mı?
Evet yıl yıl.
Tamam.
Sonra
Bir şey F şeyi kullanacaksın.
burada değil mi? Şu içeride.
Aynen aynen. F bir şey öğretti ya.
Tamam dur dur. Int bir dakika.
Bence hayır.
Durun bir şeyler başardım.
İçine yazsın onu.
Durun.
Hayır.
Galiba başardım.
Hayır. Print işte ACM'in kapıları açanlarda oluyor.
Mesela beep merhaba. Beep diye ses çıkıyor ama açılmıyor kapıları.
Olsun açılmasın. O kaybeder. <laughs> Ben bir şey kaybetmem. <laughs> Olsun. Şuradan mı gidelim? Ben oradan hiç gitmedim biliyor musun? Ben hep bu taraftan dolanıyorum. Böyle dağa aşıyorum.
Edebiyattan mı geçiyor?
Burada aradan
Orada daha o daha güzel evet.
Ama ben orayı daha vibesal buluyorum. O da olabilir. Bir şeyler başarmış hissediyorum. Kodum güzel çalışmadım ama. <laughs> Ben bir şeyler yapacak mıyım? Bence bir şeyler başaracağıma inanıyorum ben.
başaracağım bence de iyi yani.
Çalışırsam başarırsın. <laughs> Gibi böyle.
<laughs> Hadi canım. Wow, look at her go. Bir dakika, nereden gidiyorsun?
Şunu şuraya koysana.
Nasıl yok? Harbi mi? Ulan çok sanmıştım, olacağını düşünmüştüm ya. Oğlum çantayı ne
Wow, look at Işıktan görünüyor muyuz?
Hacettepe idolümle buluştum hem de Hacettepe'de.
Selam arkadaşlar. Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hacettepe CS.
Kesin görmüşsünüzdür yani Berra'yı. Tanımıyorsanız da gidin tanıyın. Bayağı arkadaşlar bayağı biraz başarılı. Bayağı biraz ne? <laughs> Allah beni çarpar. Yani Allah hepimizi öyleden esas daha fazlası da edebilir. Daha fazlası daha <laughs> çok mutlu oldum onu görme. Çünkü onu ben birkaç kere değil, bir kere Bahçeli'de gördüm ama hani haklı olarak tanımadığın biri sana bakarsa bakarsın geçersin. Öyle bir an yaşandı ve hızlı yürüyordu. Arkasından koşmak istemedim Bahçeli 7. caddenin ortasında. Berra Berra diye o da rahatsız olur diye düşündüm ama Hacettepe'de böyle yurdumun bir böyle yakınına park etmiş arabasına böyle gelirken bir saniye dedim. <laughs> Ben böyle yaptım. Benim gibi kırıklardan Allah sizi korusun ama sanırım koruyamadı. YouTube kanalıma denk geldiniz. Neyse. Ben bugün gerçekten kodlama dersine gittim. Python kodlama dersine ve aklımdan tüm böyle şey hissettim. Beynimde bir şeyler oturduğunu hissettim. Bizim normal bir kulüpten, bir etkinlikten birinin. Dedim gideyim. Çünkü biraz bilgisayarcılarla tanışmak istiyorum. Ve bizim bilgisayarcıdan yeni girişli bir bilgisayarcıyla tanışmak istiyordum. Ve başardım. Tanışmadan öte beraber oturduk yani arkadaşlarımla. Onlar bir de biraz biliyor. Hatta biraz bayağı biliyor olabilirler. Bunu demeyeceğim. Bir yandan da
Dolayısıyla eğer siz Kahramanmaraş'ta ev yıkılacaksa.
mevzular açıklasın ve daha önce hiç izlemedim. Doktorlarla ilgili ne alaka diyebilirsiniz. Ne yapayım? Tüm yakın arkadaş çevrem doktor. Hatta %90 falan doktor. Düşünüyorum, evet.
Hemen takip edelim. Yani kültür merkezinde saat 5'te oraya gelirsen sen de görev alanlardan
Peki bu bina neresi?
Çok havalı bir bina ama tam
Çok güzel duruyor. Ben bunu görmeyi beklemiyordum şu an. Bu tabelanın ışıklı olduğunu ben biliyordum. Bu saatte açtıklarından haberim yoktu yani. Kendimi şu an stadın oradaki merdivenlerdeyim arkadaşlar. Ve çatıda yiyeceğim sanırım. Bize çatı diye geçmiyor, parlar diye geçiyor ora. Ne diyecektim? Ya oradan yiyeceğim ya da yurda söyleyeceğim. Onu kararlaştırmaya çalışıyorum. Bir bakayım, parları beğenirsem orada yiyeyim. Ben bugün var ya, kombinim falan kimseye gösteremedim. Sinirim bozuldu. Bu çocuk siniri bozuldu. Bugün kendimi şımarttım gerçekten.
Aynen. Toplu oranda biraz ya da gaziler buluyor olabilirler. O da olabilir.
Galiba biraz yoğurt seviyorum. Ama meyveli olmuyor. Buz gibi ya.
Şu an bir kulübün böyle dışarıdan bir etkinliğine geldik. Gezgin Geyik etkinliğine. Acaba katılsam mı diye düşünüyorum. Katılmamız yok mu?
Güzel değil ya.
Ben ama
Bubble tea'ler güzel değil. Neye katılıyorsun?
Bubble tea'ler güzel be.
<laughs> Gel buraya gel.
Okey.
Aa, matematik çocuğu. Siz nerede tanıştınız ya?
Ama şeyin oradan, bantın oradan biraz daha geri. Hayır yani hiza olarak bak. 5 oldu. Al kanka, telefonunu da vereyim.
Bubble tea kalmamış.
Nasıl yok ya?
Düzgün çalışmamışlar. Şanslısın.
Sen de bizi güldüreceksin. Bak bu da bizi güldürecek, kaçtı.
Ne oldu? Öksürüğüm geldi. Az önce video çekeceğim, şuranın videosunu çekeceğim diye ayakkabım gidiyordu. Ayakkabım gidiyordu arkadaşlar.
Ahmet Aydın falan demez de ders alırım. Ara buradayım.
Bir tane kedi gördüm. Gidiyorum. Bakın. Yoruldum. Yoruldum.